Türk Devletleri Teşkilatı'nın Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım, Kazakistan'da Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi öğrencilerine hitap etti. Konuşmasında Türkmenistan'ın Türk Devletleri Teşkilatı'na kısa süre sonra asil üye olarak katılacağını söyledi. Yıldırım'a üniversitenin Fahri Profesörü unvanı verildi.
Türk Devletleri Teşkilatı'nın Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım, Kazakistan'da temaslarda bulunuyor. Yıldırım'ın Türkistan şehrindeki temasları Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'ni ziyaretiyle başladı. Daha sonra Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde düzenlenen konferansa katılan Yıldırım, İstanbul'da düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı zirvesini değerlendirdi.
Yapılan bu toplantıda birçok tarihi kararlar alındı. Bu kararların yanı sıra Türkmenistan da teşkilata şimdilik gözlemci üye sıfatıyla katıldı. Kısa süre içerisinde ümit ediyorum asıl üye olarak yerini almış olacak.
Türk Devletleri Teşkilatı'nın Aksakallar Konseyi Başkanı olan Binali Yıldırım üyelere teşekkür etti.
Zirvede önemli diğer bir karar da ilk defa Aksakallar Konseyi'nin yapısı güçlendirildi ve kurumsal bir kimliğe kavuşturuldu. Liderlerin tasvibiyle bizi de bu konseyin, Türk Devletleri Teşkilatı'nın Aksakallar Konsey Başkanı olarak uygun gördüler.
Yıldırım konuşmasında Azerbaycan'a Nahçıvan üzerinden ulaşımın önemine de değindi.
İleride Azerbaycan'a Nahçıvan üzerinden direkt ulaşımın da hayata geçmesiyle birlikte coğrafyamızdaki süreklilik sağlanmış olacak ve Avrupa'dan, Balkanlardan çıkan trenler rahatlıkla ta Asya'nın, Uzak Doğu'nun kalbine kadar gitmiş olacaklar.
Konferansın ardından Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nce Binali Yıldırım'a Fahri Profesör unvanı verildi. Yıldırım'ın Türkistan programı üniversite bahçesinde fidan dikme töreniyle sona erdi.